Selamünaleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Allah'a hamd, Resulüne salattan sonra hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, yeni bir e, fıkıh sohbetinde birlikteyiz e, elhamdülillah. E, bu haftaki sohbetimizde e, oruç tutmamayı mubah kılan durumlar üzerinde duracağız. Ramazan e, ayı yaklaştı. E, neredeyse bir hafta kaldı. Onun için e, konumuzu buna ayırdık. Yani oruç tutmamayı mubah kılan durumlar nelerdir? Onun üzerinde duracağız inşallah. E, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretleri Ramazan orucunu farz olduğunu bildirdiği ayeti kerimede yine devamında da hangi durumlarda orucun tutulmayacağını bize bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretleri ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dûdât. Ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi Allah'a karşı kulluk bilinci içerisinde olasınız diye sizlere de belirli günlerde oruç farz kılındı buyurduktan sonra hemen peşinden femen kâne minküm meridan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskin. E, fakat içinizden hasta veya yolcu, yolcu olan kimseler oruç tutmayıp daha sonra gününe gün kaza edebilirler. Bir de e, oruç tutmaya gücü yetmeyen kimseler e, bir fakir doyumu, yani bir günlük gıdasını karşılayacak kadar fidye verirler buyuruyor. İşte bu ayeti kerimede aslında oruç tutmamayı mubah kılan durumlardan bahsedilmektedir ve bir de tabi burada fidyeden bahsedilmektedir. Şimdi bunları teker teker ele alalım. Öncelikle yolculuk. Fıkıhta buna sefer deniliyor. Yolcu olan kimselerin orucu terk edip daha sonra kaza edebilecekleri Kur'an-ı Kerim ile sabittir. Peki bu yolculuk nedir? Şer'i yolculuk mesafesi. İşte bu Hanefilere göre üç günlük e, mutat bir araçla yapılan yolculuk. Diğerlerine göre de e, işte seksen doksan, doksan kilometre, böyle birazcık az birazcık fazla e, doksan kilometre e, mesafe e, işte yolculuk mesafesi kabul edilmiştir. Yani bazıları süreyi esas almış, bazıları da mesafeyi esas almışlardır. Ama hepsi de neticede yaklaşık doksan kilometre olduğunu belirtmişlerdir. Bu konuyu inşallah ileride ayrı bir sohbetimizde ele alacağız. Yani doksan kilometre günümüz için hala geçerli olabilir mi, olmaz mı? Bunu inşallah ileride başka bir sohbetimizde ele alacağız. Bu konudaki kanaatlarımı belirteceğim. Şimdi eğer yolcu ise bir kimse, yani bu ihtilaflara göre bir kimse yolcu ise e, orucu tutmayıp e, kaza eder. E, çünkü ayet-i kerimede Allah Teala Hazretleri bunu açıkça belirtiyor. E, hasta ve yolcu olan kimseler e, orucu tutmayabilirler. Daha sonra onun yerine kaza ederler. Dolayısıyla e, orucu tutmayıp kaza edebilir. Ancak oruç tutmaları daha faziletlidir. Çünkü ayet-i kerimenin devamında ve en tasumu hayrul lekum. E, oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun. Eğer biliyor iseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Dolayısıyla daha faziletlidir. Yani kişi yolculuk veya hastalık esnasında hasta oldu ise e, oruç tutmayabilir ama oruç tutması daha faziletlidir. E, peki e, oruç tutmayabilir dedik ama geceden oruca niyetlendi. Ertesi gün yolculuğa çıkacağı, çıkıp çıkmayacağı belli değildi veyahut kesin değildi. Oruca başladı. Daha sonra da gündüz oruca çıkma durumunda kaldıysa bu kimse orucunu bozabilir mi? Hanefilere göre eğer oruca başlamış ise orucunu tamamlaması daha iyidir. Çünkü Allah Teala Hazretleri oruç tutmanız sizin için daha faziletlidir diyor. Bu da oruca bir de başlamış. Dolayısıyla bu orucunu tamamlaması daha güzel olur, daha iyi olur. Fakat bozarsa da kefaret gerekmez. Çünkü bir ruhsat var. Yani işte e, bu ruhsat olduğu için e, kefaret de gerekmez. E, sadece günle gün kaza eder demişlerdir. Buna karşılık e, Şafii ve Hanbeliler geceden niyet etmiş olsa bile eğer gündüz yolculuğa çıkarsa kişi orucunu bozabilir demişlerdir. Yani burada e, orucuna devam etmesi daha iyidir ancak bozarsa kefaret gerekmez dememişler. Demişler ki e, bunlar orucu bozabilir. Neden? Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke e, fethinde yola çıktığında Ramazan ayı idi ve e, oruçlu olarak yola çıktılar. Kedit denen yere varınca Hazreti Peygamber ashabına orucu bozmalarını söyledi. Yani zayıf düşmemeleri için tabi. Ee, bunun üzerine ashab-ı kiram e, orucu bozmamakta ısrar edince e, Hazreti Peygamber önce kendisi çadırın dışına çıktı. Orucunu bozdu, onlara gösterdi ve diğerlerine de oruçlarını bozmalarını emretti. Ashab-ı kiram da orucunu bozdu. İşte bundan hareketle e, tabi Şafiiler ve Hanbeliler yolculuğa çıktıktan sonra oruç bozulabilir, e, bir sakıncası yoktur demişlerdir. Ha tabi bu sefer aklınıza Hanefiler niye bu hadis olduğu halde diyor? O çünkü orada işte farklı bir durum var. Sefere çıkıyor. Yani Mekke'nin fethine çıkıyor. Ordunun kuvvetli olması lazım gibi böyle bir e, gerekçe tabi ortaya konulabilir. O ayrı bir durum ama e, zaten Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretleri orucu bozmaya yolcu olan kimsenin orucunu tutmamasına müsaade etmiştir. E, orucunu bozarsa da e, bunda bir sakınca yoktur cumhura göre. Hanefilere göre de e, tutması daha iyidir ama bozarsa da bir kefaret söz konusu değildir. İkinci gerekçe mazeret, e, oruç tutmamayı mubah kılan e, veya hatta oruca başladıktan sonra orucu bozmayı mubah kılan ikinci durumda hastalıktır. İşte biraz önce okuduğum ayet-i kerimede de Allah Teala Hazretleri ona işaret ediyor. Femen kâne minküm meridan. Eğer içinizden birisi hasta olur ise ne yapabilir? Orucunu tutmayıp daha sonra kaza edebilir buyurmaktadır. Dolayısıyla hasta olan kişiler ne yapmayabilir? Orucunu tutmayıp daha sonra kaza edebilirler. E, tabi burada e, ölçü nedir? Oruç tutması halinde e, iyileşmesi uzun sürecek ise, oruç tutması kendisine ek bir meşakkat, sıkıntı getiriyor ise veya sağlığının hastalığın daha kötüye gitmesine sebep oluyor ise o kimse orucunu tutmayıp daha sonra kaza edebilir. Ee, ama burada da yine oruç tutması daha faziletlidir. Çünkü ayet-i kerimenin devamında Allah Teala Hazretleri en tasumu hayrul lekum. Oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Ama burada e, ki bu e, ruhsat, yani oruç tutmayabilir ama tutması daha faziletlidir şeklindeki e, hüküm e, oruç tutması halinde zarar görmeyeceği durumlar için söz konusu. Yani kişi hastalanmış, işte hastalığı sebebiyle oruç tutması zor geliyor kendisine ama oruç tuttuğu zaman e, sağlığı zarar görmeyecekse oruç tutması daha faziletlidir, daha hayırlıdır. Ama oruç tutması durumunda eğer zarar görecek ise o takdirde oruç tutmaması gerekir. Ruhsata göre amel etmesi vaciptir. Bu konuda da İslam bilginleri e, böyle görüş ortaya koymuşlar. Yani e, ruhsat ile burada vacibi terk ruhsatı denir buna fıkıh usulünde. Böyle vacibi terk ruhsatında e, vacibi yerine getirmek daha faziletlidir, daha sevaplıdır. Ama bu hangi durumda?
E, azimet yani emri yerine getirmesi durumunda zarar meydana gelmeyecekse, yani hastalığı sebebiyle e, zarar görmeyecekse böyledir. Ama zarar görecek ise o takdirde ruhsata göre amel etmesi vaciptir. Yani orucunu bozması vaciptir. Mesela e, doktor dedi ki şeker hastası birisine sen oruç tutmayacaksın dedi. Eğer şeker, oruç tutarsan böbreklerin iflas eder, zarar görürsün. Sen oruç tutmayacaksın, sen sık sık yemek yemen ve su içmen gerekir dedi. Veyahut bunun dışında başka böyle benzeri hastalıklar var. Mesela e, idrar yolun e, iltihabı gibi böyle e, oruç tutmaması gereken bir hastalığı var. Ve doktor dedi ki oruç tutmayacaksın dedi. Buna rağmen kişi madem ki Allah Teala Hazretleri bunu emretmiş, benim canım Allah yoluna feda olsun, oruç tutayım da isterse işte bu uğurda öleyim dese ve e, oruç tutup sağlığını kaybederse, bırakın ölmeyi, sağlığını kaybederse günahkar olur. Ve e, ölürse yine günahkar olur. Bu durumda, bu durumda ruhsat ile amel etmesi vaciptir, zorunludur. Eğer e, oruç tutması bedenine, vücuduna zarar verecek ise, kalıcı bir eser bırakacak ise o, o takdirde oruç tutmaması gerekir. Ne yapacak? Oruç tutmayacak. E, biraz sonra söyleyeceğimiz fidyeyi verecek. E, hasta olmadığı halde oruç tuttuğu takdirde hasta olacağı tıbbi, tıbbi verilere göre kuvvetle muhtemel olan kişi de hasta hükmündedir. Yani e, henüz hastalanmamış ama zayıf düşmüş. İşte e, e, kendisini koruyan e, işte e, vücudunun direnci zayıflamış e, ve e, oruç tutması halinde e, hastalanacağı kuvvetle muhtemel ise veyahut işte e, bu doktorlar tarafından kendisine bildirilmiş ise bu da hasta hükmündedir. Yani oruç tutmayabilir. Ha, oruç tutmayacak değil, oruç tutmayacak hangi durumda? Zarar görmesi durumunda. Ee, zarar görme söz konusu değilse oruç tutması daha faziletlidir ama orucunu tutmayıp kaza eder. Burada da durum aynı şekilde, yani vücudunun direnci kırılmış ve hastalıkları açılmış kimse eğer oruç tutması durumunda hastalanacak ise hasta hükmündedir. Yani oruç tutması daha faziletlidir ama orucunu tutmayıp kazaya bırakabilir. İşte kendisini toplayıncaya kadar e, orucunu kazaya bırakabilir. Evet.
Aynı şekilde tabii hastalandığı zaman orucunu bozabilirdi. Onu da antiparantez söyleyeyim. Yani e, oruca başlamış olsa bile hastalandığı zaman orucunu bozabilir. Eğer e, işte e, sağlığı etkileniyor ise. E, üçüncü gerekçe, oruç tutmamayı mubah kılan üçüncü mazeret gebelik ve çocuk emzirmektir. E, gebe ve emzikli olan kadınlar e, tabii çocuklarının zarar görmesinden veya kendilerinin zarar görmesinden endişe ederler ise orucunu tutmayıp kaza edebilirler. Burada da aynı aslında sağlık gerekçesi, yani gebe ve çocuk emziren kadınlar sütünün eksilmesi ve çocuğun zarar görmesi veya işte karnındaki çocuğun gelişimini etkilemesi, zayıf kalmasına sebep olması, bu da sağlık durumu aslında aynı şekilde. Dolayısıyla bunlar da eğer böyle bir endişe var ise, mesela doktor bunu dediyse o takdirde oruç tutmayabilirler. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem de hadis-i şerifinde buna işaret ediyor. İnna Allahe vada anil misafiri nısfas salati ve sami ve anil hubla vel, vel murda. Diyor ki Hazreti Peygamber bu hadisi şeriflerinde Allah Teala Hazretleri yolcu olan kimseden e, namazın yarısını, yani dört rekatlı namazın iki rekatını kaldırmıştır. Aynı şekilde orucu da kaldırmıştır. Yani oruç yükümlülüğünü de kaldırmıştır. Kişi tutmayıp daha sonra kaza edebilir. Aynı şekilde hamile ve emzikli kadınlardan da orucu kaldırmıştır buyurmaktadır. Dolayısıyla emzikli ve hamile olan kadınlar eğer çocuklarının veya kendilerinin zarar gelmesine endişe ederler ise o takdirde oruç tutmayıp daha sonra e, işte çocuğunu dünyaya getirdikten, e, işte sütten kestikten sonra veya çocuğu zarar görmeyecek duruma geldikten sonra oruçlarını kaza edebilirler. Diğer bir e, gerekçe oruç tutmamak için yaşlılık. Yaşlılık. İşte biraz önce okuduğum ayet-i kerimede ona da işaret ediyordu Allah Teala Hazretleri ve alellezine yutikunehu fidyetun ta'amu miskin. Ee, işte oruç tutmaya güç yetiremeyen kimseler. Genellikle İslam bilginleri bunu e, müzmin hastalığı olanlar ve ileri derecede yaşlı olan kimseler olarak e, açıklamışlar, yorumlamışlar. Yani ileri derecede yaşlı olup e, oruca güç yetiremeyen kimseler veyahut müzmin hastalığı olan, iyileşmesi mümkün olmayan hastalığı olan kimseleri bu kategoride ayet-i kerimenin bu e, hükmüne dahil etmişler. Ve o kimseler işte tutamadıkları e, her e, gün için e, bir fakire doyuracak kadar fidye vermelerini emretmiştir. Ayet-i kerime zaten bunu ve alellezine yutikunehu fidyetun ta'amu miskin. Tabi burada bir şeyin e, Altını çizmek istiyorum veya bir hususa değinmek istiyorum. Burada e, yutikunehu olumsuz değil, olumlu e, fiil, başında bir olumsuzluk edatı olmadığı için bazı kimseler burada zor, güçlükle, e, zorlukla güç yetiren, yani e, etaka yutiku güç yetirmek manasına geliyor Arapçada. E, burada da bir olumsuzluk edatı yok, ma la gibi. Dolayısıyla e, işte burada zorlukla e, gücü yeten kimseler e, şeklinde e, tercüme ediyorlar veya anlıyorlar ama aslında Arapçada yine bir kural var. Ee, işte if'al kalıbının hemzesiyle ilgili e, bazı sebep e, işte e, hükümler verilir. İşte if'al kalıbı, yani bu da Arapçada bir kalıptır. Ef'ale yuf'ilu if'al şeklinde. Oradaki hemze işte e, fiili geçişli lazım, e, yani e, lazım fiili geçişli fiil yapar. E, başka İşte onlardan birisi pek çok etkisi var. Onlardan birisi de e, izaledir. Yani e, o olan şeyi yok yapmak. Yani gücü yetmeyi yok etmek. Gücü yetmeyi izale etmek, ortadan kaldırmak. Dolayısıyla güç yetmemek manasına gelir. E, doğru olan da budur. Bu şekilde anlamak lazım. Dolayısıyla aşırı derecede yaşlı olduğu için oruç tutmaya gücü yetmeyenler veyahut müzmin hastalığı olan kimseler fidye verirler. Ee, tabii burada burada fidye dediğimiz zaman neyi anlayacağız? Ne kadar e, fidye verecek? Ayet-i kerime aslında e, ta'am-ı miskin, yani e, bir kişiyi doyuracak, bir fakiri doyuracak kadar e, diye ifade ediyor. Dolayısıyla bir kişiyi bir gün doyuracak kadar fidye vermesi gerekiyor. E, bunun miktarı nedir? İşte sadaka-i fıtır da aslında budur. Dolayısıyla sadaka, sadaka-i fıtır miktarı fakirlere her gün, her tutulamayan her oruç günü için e, sada, e, fidye verilmesi gerekir. E, tabi sadaka-i fıtır miktarı denilince Diyanet İşleri Başkanlığı bunu açıklıyor. Ancak tabi şunu belirteyim bu arada. E, oruç ile ilgili özellikle bazı e, vatandaşlarımızın ekonomik e, gücü e, işte belirlenen miktarda e, fidye vermeye yetmeyebilir. Aslında e, burada verilmesi gereken e, toplumun çoğunluğunu oluşturan kişilerin ocağında pişen, yani evde pişen yemeği, yani bir günlük yemeğinin miktarıdır verilmesi gereken. Çünkü yemin kefaretinde de bunu e, Allah Teala Hazretleri İt'amu aşereti mesakine min evsati ma tut'imune ehlikum. Yani e, orta halli toplumu oluşturan çoğunluğun e, kendi ailesine pişirmiş olduğu yemekten e, deniliyor. Dolayısıyla fidyede ölçü bu. E, bir e, kişinin, daha doğrusu toplumun çoğunluğunu oluşturan kişi, bir kişinin e, evinin ocağında pişen bir günlük yemek. İşte bir kişiyi doyuracak kadar bir günlük yemek. E, tabii bu e, açıklanan, e, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından açıklanan miktardan daha düşük. E, tabii o kadar verilebiliyor ise güzel, o derecede verilmesi daha uygun olur ama e, buna gücü yetmeyenler daha e, düşük verebilirler. E, ölçü nedir? E, işte ölçü e, biraz önce bahsettim. E, bu da ne kadara gelir? İşte on beş yirmi lira civarındadır diye düşünüyorum. Yani lokanta üzerinden bir kişinin doyurulması değil. Veyahut işte bir simit alınıp da doyuruyor, bir buçuk lira bir simit doyuruyor. İşte veyahut buğday vesairenin de ölçülüyor buna, işte iki buçuk kilo buğday vesaire. Bunların hepsi çok e, isabetli doğru ölçüler değil. Do- doğru ölçü e, normal e, ocakta pişen yemektir ki e, bunun e, işte e, hesaplanması da işte asgari ücret üzerine, aslında Diyanet İşleri Başkanlığı da bunu yapmış. Asgari ücret üzerinden hesaplıyor ama asgari ücreti e, direkt kendisini bölerek yaptığı için böyle yüksek bir sonuç çıkmış. Halbuki e, bunun içerisinde e, işte sadece gıda maddesi yok. Kıyafetleri var, ondan sonra elektriği, suyu vesairesi var. E, kira var ama herkese kira olmadığı için bu fazla dikkate alınmaz. Başka cari harcamaları var, sağlık vesaire gibi. Bunların düşe, düşürdükten sonra, düşürüldükten sonra bölünmesi ve hesap edilmesi daha uygun olurdu. Öyle yapıldığı zaman da biraz daha düşük olacaktır. Yani bunun yarısına yakın, yani on beş lira veya yirmi lira civarındadır. Dolayısıyla eğer bir kimse e, oruç fidyesi veriyor ise yirmi lira, ben kabala söylüyorum bunu, e, siz kendiniz hesap edebilirsiniz. E, veya işte e, kendi e, pişirdiğiniz yemekten bunu hesap edebilirsiniz. Bir günlük bir kişinin yemeği kaça geldiğini hesap edebilirsiniz. E, yaklaşık olarak ortalamasını yalnız. Mesela bir gün düşük olur, ertesi gün çok olur. Ortalamasını hesap edip e, ona göre verebilirsiniz. E, ama burada bir şey daha var. E, ona da gücü yetmiyor ise, Ee, Hazreti Peygamber hadislerinde de bunu görüyoruz. Oruç, oruç kefaretiyle ilgili. Mesela e, işte sağ, müt gibi bazı ifadeler var. E, ölçek bunlar. E, oruç fidyesinde gücü yetmeyenlere böyle bir avuç buğday, yani normal fidyenin dörtte birine kadar e, veya yarısına kadar da indirilebileceğini görüyoruz. Eğer fakir ise, bunu karşılamaya gücü yetmiyor ise tam fidyeyi yarısı kadar fidye versin. Ona da gücü yetmiyor ise dörtte biri kadar fidye versin. Ona da gücü yetmiyor ise açsın ellerini, Allah'a dua etsin. Çünkü Allah Teala Hazretleri kimseye gücünün yettiğinden daha fazla yük yüklemez. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha.
E, Allah Teala Hazretleri herkese gücünün yettiği kadar e, yük yükler, gücü yettiği kadar e, yükümlülüklerle sorumlu tutar. E, madem ki gücü yetmiyor, yani açıp dua edecek. Ama e, neye gücü yetiyorsa onu da yapması, e, onu da göstermesi gerekir. Eğer tam fidye vermeye gücü yetmiyorsa yarısını versin. Ona gücü yetmiyorsa dörtte birini versin. Ona da gücü yetmiyor ise açıp ellerini dua etsin. Evet, e, yine oruç tutmamayı mubah kılan mazeretlerden birisi de ileri derecede açlık ve susuzluktur. Oruçlu bir kimse e, açlıktan veya susuzluktan dolayı e, helak olacağını veya sağlığının, bedeninin za, e, zar, zarar göreceğini e, eğer e, endişe ederse bundan dolayı veya e, tabipler, doktor veya tecrübe e, ile bunu söylerler ise o takdirde bu kimse orucunu bozabilir e, ve daha sonra e, kaza edebilir. E, burada herhangi bir e, kefaret söz konusu değildir. E, hatta böyle bir kimse eğer oruç tutmasına devam etmesi durumunda ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalacak olursa veya işte e, sağlığı ciddi derecede zarar görecek olursa ve buna rağmen orucunu bozmamakta ısrar ederse günahkar olur. E, çünkü e, biraz önce de söyledik, hasta ve yolcu olan kimselerin orucunu bozmasına müsaade etmiştir. Eğer bu bir tehlike oluşturuyor ise, sağlığına zarar veriyorsa orucunu bozması gerekir. Burada da aynı şekilde eğer orucuna devam etmesi durumunda e, ölmesi veya ciddi vücutta hasarlar bırakması söz konusu olur ise orucunu bozması gerekir. E, Tabii ağır ve zor meşakkatli, meşakkatli işlerde çalışmak da yine çok karşılaşılan sorular. Özellikle tarlada, çiftçilerde vesaire veya işte madende çalışan kimselerden bu şekilde sorular gelmektedir. Aslında esas itibariyle bir insanın ibadetlerini normal bir şekilde yapmasını engelleyecek zor ve ağır işlerde çalışması veya çalıştırması doğru değil. Kişinin ibadet ile geçim arasında ikilemde bırakılması insan haklarına aykırıdır. Dolayısıyla hem işverenlerin hem de işçilerin e, buna dikkat etmesi, buna riayet etmesi gerekir. Yani kişinin e, sağlığını tehdit edecek derecede zor ve ağır işlerde çalışması veya çalıştırılması doğru değildir. Böyle bir durumda kalan kişi var ise olabilir bu. E, tabii eğer daha iyi iş imkanı bulabiliyor ise e, buna tercih etmesi uygun olur. Ama e, daha iyi bir iş imkanı sağlayamıyor ise, işinden ayrıldığı takdirde geçim sıkıntısı çekmesi kesin veya kuvvetle muhtemel ise o takdirde bu kimse E, oruç tutması durumunda da eğer zarar görecek ise, sağlığı zarar görecek ise oruç tutmayabilir. Daha sonra bu oruçlarını kaza eder. İşte e, haftalık izinlerinde, aylık izinlerinde, e, yıllık izinlerinde bu oruçlarını kaza edebilir. E, eğer geçici bir süre böyle ağır bir işte çalışmak durumunda kalıyor ise e, o takdirde bu ağır çalıştığı zamanlarda orucunu e, tutmayıp daha sonra kaza edebilir. E, bunlar kaza etme imkanına sahip değiller ise, yani diyelim ki e, sadece haftada bir gün izinleri var, o günde de e, oruç e, tutamıyor veya tutsa bile e, uzun sürecek bu iş. E, veya her gün çalışması gerekiyor böyle ağır işte. E, o takdirde e, bu kimseler e, aynı e, gücü yetmeyen kimselerde olduğu gibi fidye verirler. Daha sonra, yalnız bunlar daha sonra oruç tutma imkanı elde ettikleri zaman o fidye vermiş olsalar bile o oruçlarını kaza etmeleri gerekir. Nitekim o e, müzmin hastalığı olan kimselerde de böyledir. E, daha sonra sağlığına kavuşur ise veya işte e, yaşlı olduğu sebebiyle oruç tutamayan kimse daha sonra bir zindelik kazandı, işte tedavi gördü vesaire, zindelik kazandı ve rahatlıkla oruç tutabilirse tutamadığı oruçları da kaza etmesi gerekir. Tabii o yaşlar için biraz zor, muhal ama işte böyle ağır işlerde çalışanlar veya müzmin hastalığı olanlar için iyileşmesi veya daha sonra imkan bulması söz konusudur. İşte imkan bulurlar ise daha sonra e, o tutamayıp fidye verdikleri oruçları da kaza ederler. Evet, peki bu hafta da sohbetimizde oruç tutmamayı mubah kılan durumları e, ele aldık. Haftaya başka bir konuda buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı bir e, ömür diliyorum. Haftaya görüşünceye kadar hepiniz Allah'a emanet olun.